Bağışıklığımızın en önemli destekleyicisi aslında sağlıklı beslenme. Bizim bağırsaklarımız ne kadar sağlıklı ise bağışıklığımız o kadar güçlü. Bağırsaklarımızı güçlendirmek için hem probiyotik besinlerden hem prebiyotik besinlerden yararlanmalıyız. Yoğurt, kefir, enginar, sarımsak, kuşkonmaz, muz gibi besinler bağırsaklarımızı destekleyici besinler arasında yer almaktadır. Meyve ve sebzeler içerdiği antioksidan, vitamin ve mineraller ile bağışıklığımızı güçlendirmektedir. Günde beş porsiyon sebze ve meyve tüketmeye özen göstermeliyiz. Balık içerdiği omega üç yağ asitleri ile bağışıklığımızı güçlendirir. Haftada iki defa yağlı balık tüketmeye özen gösterelim. D vitamini bağışıklığımızı destekleyen en önemli vitaminlerdendir. Güneşten sağladığımız vitamin D'yi günde on beş yirmi dakika saat on bir ile üç arasında güneşlendiğimizde yeterli seviyede almış oluruz. Eğer güneşlenemiyorsak D vitamini seviyemizi mutlaka sağlık kuruluşlarında kontrol ettirelim. Sağlıcakla kalın.